Hadi bakalım gençler.
Arkadaşlar.
Şey mesafeye uyarak ha.
Onlar başkanım.
Bir de kendini çek.
Burada mı da işte görüyor musun?
Olmadı şu aşağı Ömer'in olduğu yere de inelim.
Bu yılda her yıl olduğu gibi geleneğimizin yüz elli altıncı yılını devam ettiriyoruz. Bu yıl Ramazanımız buruk geçecek ama biz halkımıza neşeli, güzel marşlar, oyun havaları üstü açık otobüsümüzle icra edeceğiz. Ama halkımız evde kalsın. Biz onların isteklerini balkondan onların is-, e, icra edeceğiz. E, Ramazan geldi mi Amasya ilk akla gelen bando ve top geleneği geliyor. Bu, e, bando görevi de yüz elli altı yıllık bir etkinlik.
Mekanikti bizden önceki bu top. Biz geldiğimizde topun bu tekerleri mekerleri bitmiş. E, tamamen bir ahşaptı tekerleri. Ya bu top e, önce sarı alanı geniş olması lazım. Yani top
Yani ben şunu kumandayı getireceğim mi yukarı sanki?
E, bu sene e, yüz elli altıncısını e, burada efendim ifa edeceğiz biraz sonra. Saat gelince top atışının. Malumunuz bu e, Mutasarrıf Ziya Bey e, tarafından başlatılmış. Yani e, iftar saatinin bildirilmesi ve yine e, sahur saatinin bildirilmesi maksatıyla e, bu sene yüz elli altıncı yılını e, tekrar burada kutluyoruz. Efendim e, ifa edeceğiz. Yani yüz elli altıncı iftarın e, başlangıcının haberini vereceğiz.